Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Alpay. Şimdi bir orta. Bir şut.
Kim. Kim.
Koreliler bugün formda. Top sağ bek oyuncusuna geldi. Kaptırdı topu. Emre diğer kanada attı. Sağdan etkili bir atak. Serbest vuruş kazandı. Bir kafa. Son vuruş gol getirmiyor.
Top sağ bek oyuncusuna geldi. Yıldıray. Televizyonlarını yeni açanlar henüz bir şey kaçırmadınız. Hala sıfır sıfır devam ediyor. Şut! Ve gol! İki takım da sürekli top kaybı yapıyor. Henüz kaleye doğru bir hamle yok. Emre.
Arar buluruz izini bilirsin, zırdayız biz, zırdayız biz, la la la.
Şut şansı buldu.
Zırdayız bilirsin, zırdayız kardeşim. Arar buluruz izini bilirsin, zır deriz biz hem yazında hem kışında, nerede olsan seninleyiz.
Yıldıray.
Bir oluruz yolunda, hadi bas tır gönüller coşsun.
Ara pası. Kim?
O kupalar sana helal, al gel de buralar bayram olsun.
Kim? Koreliler bugün formda. Tugay. Pas için baktı. Şimdi verdi pası. Rakibinin peşinde. Öne doğru gönderdi.
Öyle sakin durduğumuza bakma, habersizce kopan.
İlhan Mansız. İyi pas. Tek kaleye. Çok düzgün bir vuruş ve topu ağlarla buluşturdu. Rakibin umutlarını bitiren gol olabilir. Fark açılıyor. Goller arda arda geliyor. İki farklı önde sürdürüyor mücadeleyi. Kim? Araya girdi, kaptı topu. İlk yarının bittiğini işaret eden düdük geldi. İkinci devre başladı.
Diğer kanada attı. Etkili bir pas. Şut! Bu gol rakibin fişini çekti. Bu gol rakibi çimlere gömdü. Knockout etti adeta. Çok iyi takip etti pozisyonu ve ayağına gelen fırsatı çok iyi değerlendirdi. Arka arkaya goller izliyoruz. üç oldu. Sol kanattan atak gelişiyor. Nefis çalımlar. Bir orta. Uzaklaştırdı. Tekrar kazandı.
Kim?
Uzaklaştırıldı top. Taç atışı yapılacak. Yıldıray. Kaptırdı topu.
Kim?
Öne doğru gönderdi. Vuruşu doğrudan kaleciye gitti. İyi sarktı ama pozisyon offside. Maç taktik beceriden çok fiziksel mücadeleye döndü. Çok etkili bir pas. Savunmayı geçemedi. İlhan Mansız.
Tekrar kazandı topu.
Arar buluruz izini bilirsin.
Şimdi oyuncu değişikliği gerçekleşiyor.
Zır deliyiz biz, zır deliyiz biz, la la la. Biz zır deliyiz bilirsin. Zır deliyiz nerede? Arar buluruz izini bilirsin.
Omuz omuza mücadele. Koreliler bugün formda.
Zır deliyiz biz, hem yazında hem kışında, nerede olsan seninleyiz.
Önde basıp rakibin top yapmasına izin vermiyorlar.
Bir oluruz yolunda, hadi bas tır gönüller coşsun. O kupalar sana helal, al gel de buralar bayram olsun.
Kim? Top sağ bek oyuncusuna geldi. Bu arada evet, son düdük çaldı. doksan dakika sona erdi. Maçtan gülen taraf olarak ayrılıyorlar. Çok sevinçliler. E tabii böyle bir taraftarı olan takım yenilmez. Evet, yayınımızın sonuna geldik değerli seyirciler.
Öyle sakin durduğumuza bakma, habersizce kopan fırtınalara benzeriz.
Sürçülisan ettikse affola.
Ne olur bu kalpleri yabana atma, peşinden çölleri denizleri geçeriz. Yar etmez ellere, sahaları dar ederiz. Unutmadık kurduğumuz o düşleri, göz göze.